Hepinize merhaba çocuklar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6. ünitemiz olan enerji dönüşümleri ve çevre bilimini işleyeceğiz. Diğer ünitelerimizde sondan başa doğru olacak şekilde gelmeye devam edecektir. O zaman 6. ünitenin birinci kısmı olan besin zinciri ve enerji akışı konumuzdan başlayalım. Biliyoruz ki bütün canlıların yaşamlarını devam ettirebilmeleri için enerjiye ihtiyaçları vardır. İhtiyaçları olan bu enerjiyi ise besinleri tüketerek sağlamaktadırlar. Bazı canlılar besinlerini kendileri üretebilirken bazı canlılar diğer canlıları tüketerek ihtiyaç duydukları enerjiyi karşılarlar. Bu bakımdan canlıları beslenme şekillerine göre ikiye ayıracağız. Bunlar üreticiler ve tüketiciler olmak üzere. Tüketicileri de kendi arasında dörde ayıracağız. Otçullar, etçiller, hepçiller ve ayrıştırıcılar olmak üzere. O zaman üreticilerden başlayalım. Adı üzerinde üreticiler. Bu canlılar kendi besinlerini kendileri üretebilen canlılardır. Işık enerjisi altında karbondioksit ve su kullanarak besin ve oksijen üretebilen canlılara bizler üretici canlı adını vereceğiz. Üreticiler hem kendileri hem de diğer tüketiciler için besin üretecekler. Örneğin yeşil bitkiler. Bunlar üretici canlılara örnektir. Bazı bakteri türleri, örneğin siyanobakteriler, mavi yeşil alg dediğimiz su yosunları ve denizlerde yaşayan tek hücreli canlılardan olan bitkisel planktonlar üretici canlılara örnek olarak verilebilir. Üreticiler gibi kendi besinlerini üretemeyip dışarıdan hazır alan canlılar da vardır. Bizler bu canlılara çocuklar tüketiciler adını vereceğiz. Tüketiciler, üreticiler gibi kendi besinlerini kendileri üretemezler. Dışarıdan diğer canlılardan hazır olarak alırlar. Tüketiciler kendi arasında hatırlarsanız 4 kısma ayrılmıştı. Bunlar otçullar. Adı üstünde ot ile beslenen tüketicilere biz otçul adını vereceğiz. İnek, tavşan, zürafa, koyun gibi canlılar otçul canlılara örnek olarak verilebilir. Yalnızca et ile beslenen tüketici canlılara ise bizler etçil canlı adını vereceğiz.
Kartal, aslan, kaplan gibi canlılar etçil canlılara örnek olarak verilebilir. Hepçil canlı ise, yani hepçil tüketici ise hem et hem de otla beslenen canlılara verilen isimdir. Tavuk, ayı, insan hepçil canlılara örnek olarak verilebilir. Çocuklar, tüketicilerde bir de karşınıza birinci dereceden tüketici, ikinci dereceden tüketici, üçüncü dereceden tüketici gibi kavramlar çıkacaktır. Peki bunlar ne demek? Bitkilerle doğrudan beslenen bu canlılara, yani otçullara bizler aynı zamanda birinci dereceden tüketici ismini vereceğiz. Birinci dereceden tüketici ile beslenen canlılara ikinci dereceden tüketici canlı ismini de vereceğiz. İkinci dereceden tüketici canlılar bir etçil de olabilir, bir hepçil de olabilir. Yani otçul canlıları yiyen canlılara bizler ne isim veriyormuşuz aynı zamanda? İkinci dereceden tüketici. İkinci dereceden tüketicilerle beslenen canlılara ise üçüncü dereceden tüketici canlı ismini vereceğiz. Üçüncü dereceden tüketicilerle beslenenlere dördüncü dereceden tüketici canlı ismini vereceğiz. Ve bu şekilde ne yapacaktır? Devam edecektir dereceleri. Ve geldik en önemli tüketiciler olan ayrıştırıcılara. Diğer adıyla çürükçüller. Bu canlılar ölü organizmalar ile bitki ve hayvan artıklarını parçalayarak beslenen canlılardır. Bu canlılar bitki ve hayvan kalıntılarını parçalayarak ortaya çıkan minerallerin aynı zamanda toprağa geçmesini sağlarlar. Örnek olarak çürükçül bakteriler, çürükçül mantarlar verilebilir çocuklar. Ayrıştırıcı canlıların ölü organizmaları ve bitki ve hayvan kalıntılarını parçalayarak beslendiklerini söylemiştik. Onların yaptığı bu beslenmeye aynı zamanda çürükçül beslenme adı verilecektir. Bu da aklınızda kalsın çocuklar. Ve dediğim gibi çürükçül bakteriler ve çürükçül mantarlar ayrıştırıcı canlılara örnek olarak verilebilecek olan canlılardır. Gayet güzel. Bizler ne yaptık? Canlıları beslenme ilişkilerine göre ikiye ayırdık. Üretici ve tüketici olmak üzere. Tek tek onların özelliklerinden bahsettik. Şimdi sırada besin zinciri konumuz var. Üretici canlılardan tüketici canlılara doğru beslenme yoluyla besin aktarımı olduğunu eminim hepiniz anlamışsınızdır. Yani üretici canlılar besini üretirler ve tüketici canlılar da onları tüketerek ve birbirlerini tüketerek birbiri aracılığıyla besin aktarımı gerçekleştirirler beslenme yoluyla. Besinlerin üretici canlılardan başlayarak tüketici canlıya kadar aktarıldığı bu sıraya biz çocuklar besin zinciri adını vereceğiz.
Örneğin ot, çekirge, kurbağa, yılan, kartal aralarında bir besin zinciri oluşturmuştur. Çünkü bu canlılar beslenme yoluyla birbirlerine besin aktarımı gerçekleştirir. Çekirge otu yer, kurbağa çekirgeyi yer, yılan kurbağayı yer, kartal yılanı yer ve böylece beslenme yoluyla birbirlerine besin aktarımını gerçekleştirmiş olurlar. Ve unutulmaması gereken en önemli nokta ise mutlaka besin zinciri bir üretici canlı ile başlamak zorunda. Çünkü biliyorsunuz ki besinin kaynağı, besini ilk üreten canlı kimdir? Üretici canlılardır. Ve bizim yazdığımız bu besin zincirinde de üretici canlımız ot olmaktadır ve gördüğünüz gibi besin zincirimiz bir üretici canlı ile başlamıştır. Biliyoruz ki doğada birçok besin zinciri vardır ve bu besin zincirleri birbiri ile ilişki içerisindedir. Yani ne demek istiyorum? Gördüğünüz gibi çekirge bu yazdığımız besin zincirine ait bir canlı. Aynı zamanda bu çekirgeyi başka bir besin zinciri içerisinde de ne yapabiliriz? Görebiliriz. Veya yılanı başka bir besin zinciri içerisinde görebiliriz. Gördüğünüz gibi bütün besin zincirleri veya bazı besin zincirleri birbirleriyle ilişki içerisindedir. Bu şekilde birden fazla besin zincirini biz bir araya getirirsek besin ağı dediğimiz yeni zincirler meydana gelir. Hemen örneğimizi inceleyelim. Ot, çekirge, kurbağa, yılan, kurt. Bir besin zinciri öyle değil mi? Ot, tavşan, yılan, şahin. Bu da başka bir besin zinciri. Ot, tavşan, yılan, kurt. Bu da başka bir besin zinciri. Gördüğünüz gibi 3 tane besin zincirini ne yapmışım? Bir arada vermişim. İşte bu şekilde iç içe geçmiş besin zincirlerine bizler hangi ismi veriyormuşuz? Besin ağı adını veriyormuşuz. Unutulmaması gereken çok çok önemli noktalardan biri ise ayrıştırıcı canlılardır. Ayrıştırıcı canlıları eğer bir besin zincirine yerleştirmek istersek yapmamız gereken şey onu besin zincirinin her basamağına yerleştirmektir. Neden? Çünkü biliyorsunuz ki ayrıştırıcı canlılar bitki ve hayvan atıkları ile ölü organizmalardan beslenirler ve her basamaktaki canlı mutlaka atık bırakacaktır ve mutlaka ölecektir. Bundan dolayı bizler ayrıştırıcıları ne yapmak zorundayız? Besin zincirinin her basamağına yerleştirmek zorundayız. Gördüğünüz gibi besin zincirimiz ne olmak zorundaydı? Az önce de söylemiştim. Bir üretici canlı ile başlamak zorundaydı. Eğer bizler bir ayrıştırıcıyı besin zincirine yerleştirmek istiyorsak ne yapmamız gerekiyormuş? Onu besin zincirinin her basamağına yerleştirmemiz gerekiyormuş. Gördüğünüz bu çürükçül mantar olan ayrıştırıcıyı her canlıya ne yapmışım? Bağlantısını kurmuşum.
Ve üretici canlılardan sonra gelen diğer canlılarsa ne olmak zorundaymış? Tüketici canlılar olmak zorundaymış. Üretici canlıyı yiyen tavşan birinci dereceden tüketici olarak da isimlendirilebilirmiş. Az önce de öğrenmiştik. Birinci dereceden tüketiciyle beslenen yılan ikinci dereceden tüketici olarak isimlendirilmelidir. İkinci dereceden tüketiciyle beslenen kartal ise üçüncü dereceden tüketiciyle beslenmelidir. Ve dikkat etmemiz gereken nokta, gördüğünüz gibi besin zincirlerini biz oklarla birleştiriyoruz, oklarla oluşturuyoruz ve okun şu arkasındaki kısım yenilen canlı, okun ucundaki kısım ise yiyen canlı oluyor. Ne demek istiyorum? Gördüğünüz gibi okun şu ucu kimi gösteriyor? Yılanı. Arka kısmı kimi gösteriyor? Tavşanı. O zaman diyoruz ki yılan tavşan tarafından yeniliyor. Aynı şekilde buraya baktığımızda okun uç kısmı kimi gösteriyor? Çürükçül mantarı. Bu kısmı, arka kısmı kimi gösteriyor? Tavşanı. O zaman çürükçül mantar kimden besleniyor? Tavşan artıklarından besleniyor şeklinde ne yapabilirsiniz? Aklınızda kolay bir şekilde tutabilirsiniz. Peki bizler az önce ne yaptık? Canlılar arasındaki beslenme ilişkisini yatay olarak gösterdik. Az önce ot, tavşan, yılan, kartal besin zincirini sıralamasını yaparken onları yatay bir şekilde göstermiştik. Şimdi ise aynı ilişkiyi dikey bir şekilde göstereceğiz. Yani az önce gösterdiğimiz beslenme ilişkisiyle şimdi göstereceğimiz beslenme ilişkisi arasında hiçbir fark yok. Az önce gösterdiğim canlılar arasındaki beslenme ilişkisini yatay şekilde anlatırken şimdi göstereceğim ilişki canlılar arasındaki beslenme ilişkisini bize dikey olarak anlatacak. O zaman ekoloji piramidi dediğim şey ne yapıyormuş? Besin zincirindeki canlıların üreticilerden tüketicilere doğru birbiri ile beslenme sırasına göre dikey dizilimine biz ne ad vereceğiz? Ekoloji piramidi adını vereceğiz. Ekoloji piramidi kavramı bazı kaynaklarda karşınıza besin piramidi olarak da çıkabilir çocuklar. Gelin beraber ekoloji piramitlerini yakından tanıyalım. Gördüğünüz bu şekil bize ekoloji piramidini anlatmakta. Ekoloji piramidinin en alt kısmında üretici canlılar, sonraki basamaklarında ise hangi canlı olmak zorunda? Tüketici canlılar olmak zorunda. Gördüğünüz gibi ayrıştırıcı canlıyı ne yapmışım? Her basamağa yerleştirmişim. Gördüğünüz bu piramit Ekoloji piramidi veya diğer adıyla besin piramidinin en alt basamağı neymiş, bir daha tekrarlıyorum. Üretici canlı. Her basamağında ise ne olmak zorundaymış? Ayrıştırıcıları yerleştirmek zorundaymışım. Bu canlılar arasında birbirlerini yiyerek bir ne oluşur? Beslenme ilişkisi oluşur. Ve canlılar birbirlerinden beslenerek aynı zamanda birbirlerine ne aktarmış olurlar? Enerji aktarmış olurlar. Bir ekoloji piramidinde aşağıdan yukarıdaki canlılara doğru çıktıkça aktarılan enerji miktarı azalır. Ne demek istiyorum? Örneğin üretici canlı olan yaprak 1000 kalorilik bir enerji üretti ve bu ürettiği enerjinin, daha doğru bir kelimeyle ürettiği besindeki enerjinin bir kısmını ne yapacaktır? Kendisi kullanacaktır. Geriye kalan kısmını ise yukarıdaki, yani onu yiyen canlı olan tırtıla aktaracaktır. Tırtıl vücuduna aldığı bu enerjinin bir kısmını yine kendisi için kullanacaktır ve geriye kalan kısmını onu yiyen kurbağaya aktaracaktır. Gördüğünüz gibi canlılar besinleri tükettikçe kendileri için enerjinin bir kısmını kullandıklarından dolayı bir üst basamağa daha az enerji aktarırlar ve aktardıkları enerji aldıkları enerjinin %10'u kadardır. Yani bu canlı 10.000 kalori enerji üretiyorsa bunun sadece 1000 kalorisini bir üstteki canlıya aktarır. Bu canlı 1000 kalorilik bir enerji alıyorsa bunun sadece %10'u olan 100 kalorisini bir üstteki canlıya aktarabilir. Bu canlı 100 kalorilik bir enerji alıyorsa bunun sadece %10'u olan 10 kalorisini bir sonraki canlıya aktarabilir. Aynı şekilde bu canlı 10 kalorilik bir enerji alıyorsa bunun sadece %10'u olan 1 kaloriyi onu yiyen canlıya aktarabilir. O zaman canlılar besin piramidinde aldıkları enerjinin %90'ını kendileri için kullanırlar. Geriye kalan %10'luk kısmını onu yiyen canlıya ne yapabilirler? Aktarabilirler. Dikkat etmeniz gereken nokta, burada da birinci dereceden tüketici, ikinci dereceden tüketici gibi kavramları kullanmışım. Yaprak biliyorsunuz ki üretici canlı. Üretici canlı yiyen bu otçul canlıya genel olarak hangi ismi veriyormuşuz biz? Birinci dereceden tüketici. Yani tırtıl yerine oraya birinci dereceden tüketici yazmamda hiçbir sakınca yok. Daha genel bir terim oluyor. Tırtılı yiyen kurbağa, yani birinci dereceden tüketici ile beslenen bu kurbağaya ikinci dereceden tüketici.
İkinci dereceden tüketici ile beslenen yılana üçüncü dereceden tüketici, üçüncü dereceden tüketici ile beslenen şahine ise dördüncü dereceden tüketici adını verebilirim. Ekoloji piramidinde alt basamaktan üst basamaklara doğru çıktıkça birey sayısında azalma görülür. Ama bunda daima doğru olacak diye bir kaide yok. Genellikle böyle olur ve kaynaklarda bu şekilde karşınıza çıkacaktır. O zaman en çok birey sayısı nerede olacaktır? En altta bulunan üreticilerde. En az birey sayısı nerede olacaktır? En üstte bulunan son tüketicide bulunacaktır. Yine alt basamaktan üst basamaklara doğru çıkıldıkça biyokütlenin azaldığını göreceğiz. Alt basamaktan üst basamaklara doğru çıktıkça vücut büyüklüğünün arttığını göreceğiz. Yani üretici canlıların vücut büyüklüğü tüketici canlılara göre daha az olacak. Tabii bu her zaman doğru mu? Değil. Doğru olmadığı durumlar da var ama genellikle bu şekilde söylenir. Alttaki üretici canlıların vücut büyüklüğünün üst basamaklarda bulunan tüketici canlılara göre daha küçük olduğu söylenir. Vücutta biriken zehirli madde miktarı artar demişim. Yani ben alt basamaktan başlayıp üst basamaktaki canlılara doğru gittikçe ne görecekmişim? Onların vücudunda biriken zehirli madde miktarının arttığını görecekmişim. Dikkat edin, buraya ne koymuşum? Ünlem. 3 ünlem. Demek ki bu maddemiz önemli. Bu maddeye yakından bakalım. Çocuklar, canlı vücudunda besin zinciri yoluyla bazı zehirli maddeler ne yapabilir? Birikebilir. Bizler o besini tükettikçe o besinin neyi oluşacaktır vücudumuzda? Atıkları oluşacaktır. Ve o atıkların bir kısmı vücudumuzda ne yapabilir? Birikebilir. Yine bu biriken maddeler besin zinciri yoluyla diğer canlılara aktarılarak o canlının dokusunda birikmeye başlayabilir. Ne demek istiyorum? Örneğin yaprak ürettiği besinin bir kısmını kendisi tükettikten sonra oluşan atıklar vücudunda ne yapacaktır? Birikecektir. Ve tırtıl yaprağı yediği anda yapraktan aldığı besinle beraber yaprakta bulunan zehirli maddeleri de ne yapacaktır? Vücuduna almaya başlayacaktır. Ve çocuklar, biz bu canlıların besin zinciri yoluyla, beslenme yoluyla birbirlerine aktardıkları bu atık maddelere biyolojik birikim adını vereceğiz. Yani zehirli madde miktarını biz biyolojik birikim olarak adlandıracağız ve yukarı doğru çıktıkça bir besin piramidinde veya bir ekoloji piramidinde biyolojik birikimin, yani zehirli madde miktarının arttığını gözlemleyeceğiz. Yani en az zehirli madde miktarı, diğer bir söylemle biyolojik birikim yaprakta, yani üretici canlıda bulunurken Üst basamaklara doğru çıktıkça buradaki son tüketicideki zehirli madde miktarının, yani biyolojik birikimin daha fazla olduğunu göreceğiz. Çünkü bu canlı alt basamaktaki diğer canlıların da zehirli maddelerini ne yapmış olacak? Vücudunda biriktirmiş olacaktır. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.